Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Koç burçlarını ve yükselen burcu Koç olan arkadaşları Nisan 2022'de neler bekliyor onun açılımını yapacağız. Yılın 4. ayına gelmiş bulunuyoruz sevgili arkadaşlar. Öyle böyle zaman geçiyor. Başlayalım. İş hayatınızda sevgili Koç burçları. Bugün ek olarak bir farklı desteden de bir kart çekeceğim. Onu en sona açacağım sevgili arkadaşlar. Bir farklılık olsun bu sefer. Evet sevgili Koç burçları, belirleyici kartınıza baktığım zaman Nisan ayı zaten aslında sizin doğum ayınız aynı zamanda. Birçoğunuzun doğum günü Nisan ayında. Şimdiden doğum gününüz kutlu olsun ve bazı Boğa burcu arkadaşların da 23 Nisan'dan sonrası son hafta doğanlar, Nisan'ın son haftasında doğan arkadaşlar için de Boğa burçları, onların da doğum günleri kutlu olsun. Ama şimdi burada zaten gördüğümüz gibi yoğun bir çalışma temponuz olacak Nisan ayında sevgili arkadaşlar, ama aynı zamanda kutlamalarınız olacak. Bazılarınız için bu düğün dernektir ya da sizin katılacağınız bir düğündür. Yani bir arkadaşınızın güzel bir kutlamasına siz de katılacaksınızdır. Bu doğum günü olur, mezuniyet olur, terfi olur ve kendinizinki de olur sevgili arkadaşlar. Güzel bir aile ortamı da söz konusu burada Nisan ayında. Ve yoğun çalışacağınız bir iş ortamı sizi bekliyor. Eğer evdeyseniz de sevgili arkadaşlar, evinizle alakalı değişiklikler, tadilatlar yapabilirsiniz Nisan ayında. Ama bazılarınız için de bu yeni bir eğitime başlangıç da olacaktır. Çünkü şimdiye kadar aslında bilmediğiniz bir takım konulara eğileceğinizi, onlarla meşgul olacağınızı da gösterir bu kart bize. Peki genel olarak şimdi ayrı ayrı olarak bakalım. Hani bu geneldi. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar, bir kere belirleyici kartınız iş hayatınızda çok güzel. Dizginler sizin elinizde, kontrol sizde olacak ve gerçekten böyle sağlam bir şekilde kendinize güvenerek, kendinizden emin bir şekilde iş hayatınızda Nisan ayında ilerlemeler olacak. Bazılarınız için bu yeni bir işe başvuru da olacaktır ya da yeni bir işe girme, yeni bir iş alanında kendinizi kanıtlama gibi durumlar da söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Ama her ne türde bir durumsa da bu, Her biriniz için farklı olacaktır ama şu genel olacak. Hepiniz gerçekten başarılı olacaksınız Nisan ayında ve daha sağlam geleceğinize, iş hayatınızda, kariyerinizle alakalı daha sağlam adımlar atacaksınız. Evet, yükünüz ağır mı ağır? Zaman zaman önünüzü göremeyeceğiniz ve şikayet edeceğiniz anlar da olacak sevgili Koç burçları. Yani yeter artık bu kadar baskı, bu kadar yük kaldıramıyorum da diyeceksiniz ama sonuç olarak yine güzel haberler de alacaksınız ve de bolluk bereketin olacağı, gerçekten maddi olarak en azından rahatlayacağınız bir ay olacak Nisan ayı. Evet, zorluklar var, baskı, ağırlık var ama bunun karşılığı da var sevgili arkadaşlar. Peki gelelim duygusal hayatınıza. Bir kere duygusal hayatınızda birçoğunuz için bazı konularda tamamlama olacak. Bu aynı zamanda mucizevi durumları ve de müjdeli haberleri de gösterir ve tarot destesinin en iyi kartıdır sevgili arkadaşlar. Yani hiç beklemediğiniz bir teklif alabilirsiniz, beklemediğiniz bir biri gelir size, illa bunu sevgili olarak, karşı cins olarak düşünmeyin. Yeri gelir bu sizin bir akrabanız, anne babanız bile olabilir. Size birdenbire içindeki hiç şimdiye kadar söylemediği bazı duygularını sizinle paylaşacaktır. Ya da size ne kadar değer verdiğini şimdiye kadar size söylemeyen bir insan gelip bunları size söyleyecektir. Yani gerçekten bir şeyleri yaptığınızda artık yerine vardığını, onun yerine ulaştığını ve emeğinizin, o özverinizin gerçekten karşılığını alacağınız bir ay olacak sevgili Koç burçları Nisan ayı. Yani hani yaptım ettim boşa mı değil, gerçekten bu sefer o takdiri, o memnuniyeti yaşayacaksınız. Ve bazılarınız için de bu gerçekten karşı taraftan alacağınız bir açılmadır, bir tekliftir. Duyguların konuşulmasıdır. Bu yeri gelir eşinizde olur sevgili arkadaşlar. Evliyseniz eğer eşiniz sizin ne kadar değer verdiğini ya da onun için ne kadar önemli olduğunuzu size söyleyecektir ve bu sizi çok mutlu edecek. Ve şunu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar, ilahi adaletin tecelli edeceği, gerçekten bir şeylerin net bir şekilde ortaya çıkacağı bir durum yaşayacaksınız Nisan ayında. Ve bu bazılarınız için şöyle bir durum olacak. Hani niye hani bazen deriz ya, yani yapıyorum, ben iyilik yapıyorum, kötülük görüyorum ya da işte bana sürekli bir şeyler söyleniyor, kandırılmaya çalışılıyorum. Çünkü bu kart yine burada var sevgili arkadaşlar. Ama o kişilerin de başlarına gelecekleri ya da yaşadıkları bazı olaylara şahit olacaksınız Nisan ayında ve diyeceksiniz ki yani evet hani yaşamasaydı iyiydi ama bana da zamanında bunları bunları yapmıştı. Demek ki ilahi adalet diye bir şey var ve şimdi sıra onda. Sevgili Koç burçları, bu tarzda bir takım durumlarda yaşayacaksınız. Bir bölümünüz içinse karar vermeniz gereken bir durum söz konusu olacak Nisan ayında.
Doğru bir şekilde karar vermek için, haksızlığa girmemek için, kimsenin hakkını yememek için gerçekten ve yanlış adım atmamak adına biraz geri çekilip düşünmeniz gerekecek, kafa yormanız gerekecek bir mevzuyla karşı karşıya kalacaksınız. Ama hiçbir şekilde korkutmasın bu sizin gözünüzü sevgili arkadaşlar. Çünkü iç sezgisel olarak duygularınız, iç sesiniz size çok yardım eden bir burçsunuz sevgili arkadaşlar ve gerçekten yine böyle bir durumda olacak. İçinizden geçenleri, iç sesinize kulak verin. Doğru hareketle doğru adımı atacaksınız zaten. Ve şu kart sadece şunu söyler. Uyarın anlamında, manasında burada çıkmıştır sevgili arkadaşlar. Yalan dolanı, ihaneti, aldatmayı, aldanmayı, kandırılmaya yönelik bir karttır. Etrafınızda kurnazlık peşinde olan insanlar olabilir. Onlara dikkat edin. Bu ay içerisinde her anlatılana hemen inanmayın. Siz kendiniz de biraz araştırın, sorgulayın ve doğru mu söyleniliyor, yalan mı söyleniliyor? Bunun analizini kendiniz yapın ve o şekilde ilerleyin sevgili arkadaşlar. Nisan ayında çünkü sizi biraz kandırmaya yönelik adımlar atmak isteyen insanlar çevrenizde olacak. Ama bir şey yapamıyorlar çünkü gerçekten adalet kartının belirleyici kart olarak duygusal hayatınızda çıkması zaten dengeyi tamamen tutturacağınızı, hiçbir şekilde zarara uğramayacağınızı gösterir. Bunlar masum yalanlar da olabilir sevgili arkadaşlar, onu söyleyeyim. Peki sağlığınıza gelelim. Sağlık hayatınızda İmparatoriçe ile İmparator çıktı sevgili arkadaşlar ve değnek şövalyesi. Yani genel olarak baktığımda Nisan ayında sizle alakalı değil de daha ziyade aile büyüklerinizle ya da yaşça sizden daha yaşı ileri olan aile fertleri ya da arkadaş çevrenizle ilgilenmeniz gerekebilir arkadaşlar. Ya da onlarla alakalı bazı konular, bazı durumlar söz konusu olabilir, kulağınıza gelecek. Ama bir bölümünüz için şunu da söyleyeyim. Hastaneye gitme durumları söz konusu olabilir. Bu da bir kontrolünüz vardır ya da ciddi bir şeyler değil bunlar sevgili arkadaşlar. Sadece sağlığınızda daha iyiye doğru. Yani bu bir cildiyeci olabilir, bir diyetisyen olabilir, bir kontrol olabilir, göz kontrolü olabilir. Hani gerçekten böyle sizi daha iyiye götürecek ama ciddi bir sağlık sıkıntısı olmayan durumları anlatan kartlar bunlar. İmparator kartı aynı zamanda hastaneyi de gösterdiği için, bir doktoru, bir hastaneyi simgelediği için yani muhtemelen bununla alakalı bir şeyler yapmanız gerekebilir. Bazılarınız için tabii, bu hepiniz için değil ama İmparatoriçe kartının belirleyici kartı olması zaten bunun gerçekten bir kontrol, daha iyiye gitmeye yönelik bir şey olduğunu, ciddi bir sağlık sıkıntısının ya da herhangi bir sağlık sıkıntınızın olacağını göstermiyor. Artı bir de İmparatoriçe kartı İştaha açılan iştaha uyarıdır, kilo almaya uyarıdır. Bazılarınız için de sevgili arkadaşlar bu bir hamileyseniz eğer bir kontrole gitmeniz gerektiğini, hani aylık düzenli kontrolünüze gideceğinizi ya da bazılarınız için de bu bir bebek müjdesidir. <laughs> Söyleyemedim. Hamilelik müjdesi alabilirsiniz sevgili arkadaşlar ve değnek şövalyesi de bazı şeyleri aceleye getirmemeniz gerektiğini, biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini söyler. Ama sabırlı olduğunuz zaman, daha temkinli davrandığınız zaman çok daha sağlam bir şekilde ilerleyeceğinizi ve de doğru adımlar atacağınızı gösterir sevgili arkadaşlar. Kesinlikle güzel şeyler var, güzel gelişmeler var sağlığınızla alakalı. Kesinlikle sıkıntılı bir durum yok maşallah. Peki bu kartımızı da açalım bakalım bu genel olarak ne diyor? Sessizlik barışa hakimdir. Sevgili arkadaşlar, biraz daha koç burçları olarak Nisan ayında kendinizi bazı durumlardan, bazı kişilerden geri çekebilirsiniz. Biraz daha inzivaya çekilip uzaktan bazı şeyleri izlemeye alabilirsiniz ve kendinize daha çok vakit ayıracağınız bir ay olacak Nisan ayı ve bu size gerçekten çok iyi gelecek. Evet sevgili Koç burçları ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar, Nisan ayı böyle. Peki Mayıs'ta sizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda yine hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar yine kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.